Yine mi efkar dehlizine daldım? Yalnızlık kaderimse bu direniş neden? Eğer sonunda ölüm varsa bu çaba niye? Nedendir bu kahrolmalar? Acımasız ruhların bindiği yürüyen cesetler arasında kaldım. Vahşi bir atmosferde yapayalnızım. Ne yalnızlığı seviyorum ne de ifadesiz, ruhsuz bedenleri. Korku iliklerime kadar sızmış. Yaşam nerede? Nerede güzel kokular? Nerede o hoş renkler? Olmak istiyorsan zalim, hayat. Buyur gel. Esirgeme hiddetini. Açtım bağrımı. Buradayım. Ve şimdi sana bir sır vereceğim hayat. Yenildim çok kez evet. Ama hala yıkılmadım. İçimde saklı bir şey var hala. Bir umut. Sessiz, küçük ama dimdik. Benim gizli gücüm o. Ve sen beni unutsan da o umut beni unutmaz.